O kadar canım sıkılıyor ki anlatamam sana. Aa, sen de nereden çıktın?
Niye öyle diyorsun Ayşegül? Ben hiç sıkılmıyorum ki.
Ne?
E sen canım sıkılıyor diyorsun ya. Senin canın ben değil miyim? İnan hiç sıkılmıyorum Ayşegül. Neden? Çünkü hep seni düşünüyorum.
Sen yine bana çiçek mi aldın?
Evet. Bu çiçekler benim sana nişan hediyem. Al.
İstemem.
Ama bak içinde tam 3 tane kupon var.
Kupon mu? Ne kuponu bunlar?
Dilek kuponu.
Ya, ne işe yarıyor?
3 dileğin gerçek olsun diye. Ama sadece bir günlük.
Aa, ay çok sağ ol. İlk dileğim de belli. Can ortadan kaybolsun.
Şakacı nişanlım benim.
Oh be. Şimdi öteki dileğimi dileyeyim. Ne dilesem, ne dilesem, ne dilesem acaba?
Ayşegül.
Efendim?
Beni insana dönüştür ne olur, ne olur ya.
Saçmalama Duman, olmaz. Hem sonra sen dünyayı ele geçirmeye kalkıyorsun, hiç uğraşamam seninle.
Yok vallahi yapmayacağım. Sadece bir gün için insanlığımı hatırlamak istiyorum Ayşegül. Ya biricik Orhan amcan için bu kadarcık iyilik de yapmayacak mısın? Of of ben bitmişim. Batsın bu dünya.
Peki tamam yapacağım. Ama bak kimseye söylemek yok. Ve sadece bir gün için. Hı? Duman insan olsun. Duman? Aa! İlk açıldığında en yakın insanın içine girmek üzere.
Aman ha, yakışıklı birinin yanında aç.
Peki tamam.
Ayşegül bulamadın mı hala uygun birini?
Yo hayır. Peki sen onun yerine geçince ona ne olacak?
Kendini evde boğazını üşütmüş anneciğinin yaptığı çorbayı içiyor sanacak.
Yok ben vazgeçtim. Ferit bunu duyarsa beni mahveder.
Ya saçmalama Ayşegül. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hadi son bir gayret.
Yok yok vazgeçtim. Ben seni en iyisi eve götüreyim.
Hayır hayır hayır.
Hayır sus. Evet.
<laughs> Pardon.
Aa, yavaş ya of!
Ayşegül, çekil önümden.
Aa!
Pardon, pardon. Pardon. Bu Murat'tan insan fotoğrafta beş kulak yapmış da bana. Bir elime geçireyim.
Ne haber Cenk?
Bir elime geçireyim var ya. Bu ne? Ne kitabı bu? Hah.
Bir elime geçirim var ya, ver elini Bosna Hersek, oradan Viyana.
Bu Cenk benim hiçbir zaman farkıma varmayacak herhalde.
Ya. Hayır, öyle düşünme.
Ne bileyim ya.
Evet.
Ceren, bu ne güzellik.
Ne?
İnsan gözlerini senden alamıyor.
Ne?
Parfümün de muhteşem.
Ne?
Ara beni.
Ceren, iyi misin Ceren? Of Duman, of!
Cenk!
Nesi var sence?
Bilmiyorum ki. Duman. Duman. Bak canım, hadi canım bize bir şeyler söyle. Hadi Dumancığım. Sen bizim kardeşimizsin. Hadi.
Miau, miau.
Ya Duman, ya bir şeye mi bozuldun? Bize mi kızdın? Ay bir şey söylesene.
Abla, ben dayanamayıp şu sürpriz doğum günü partisini söyleyeceğim. Belki iyi gelir ha? Duman, bak sanma ki sana sürpriz doğum günü partisi yapıyoruz. Duman.
Miau, miau. Okulu ele geçirmek mi? Gülerim ben buna ya. Beyler, dışarıda ele geçirmeyi bekleyen koskocaman bir dünya var. Siz bana takılın, ben sizin ufkunuzu açayım. Ne veriyor bu Toygar size?
Maaş.
<laughs> Maaş mı? Sana Bosna, sana da Hersek. İyi düşünün.
Ne oluyor burada? Sen de artık kalk git istersen. Benim adamların etrafında da fazla dolaşma ha?
Tavrını beğendim sert çocuk. İşime yararsın. Rumeli Beylerbeyi boş. İstersen bir düşün. Hadi görüşürüz.
Yürüyün.
Duman, dur. Konuşmamız lazım.
Konuşuruz Ayşegül. Bu arada aynada baktım kendime. Hiç de fena çocuk değilmişim. Yanında saç jölesi var mı? <laughs> Sağ ol biricik yiyelim. Miau. <laughs> Miau.
Of, hiç derdim yokmuş gibi bir de bununla uğraş. Ya benim akşama kadar dördüncü şifreyi çözmem lazım, bu bir. Sonra Can'ın karşısına geçip Selim'e sevdiğimi söylemem lazım, iki. Bir de Duman'ı idare etmem lazım, üç. Bittim ben, bittim bu sefer. Nasıl rüküş giyinmiş, nasıl rüküş giyinmiş anlatamam yani.
Rüküş ötesiydi resmen ya zaten. Her zamanki.
Hı hı. Ha?
Gel. Ya Duman, bak rica ediyorum eve git ve insan olma tadını orada çıkar.
Ayşegül'cüğüm her şeyi iste. Bunu isteme benden. Buz gibi soğarım senden.
Ya Duman bak bir günlüğüne senin insan olmana izin verdiğime pişman etme.
Bana mı? Kolay gelsin Cenk.
Kusura bakmayın da bilirsiniz ne derler? Güzele bakmak sevaptır. Güzel gördüğümü dayanamıyorum da.
Teşekkür ederim de şu yanındaki Selim denen arkadaşın güzelliğimin farkına varsa.
İyi de sana dediğimi nereden çıkardın? Belki de yanındakilere çaldım.
Ay inanmıyorum. Yani sen şimdi bana mı ıslık çaldın? Ya bir dakika Berna ya. Niye hemen heyecanlanıyorsun? Belki bana çaldı. Hiçbirinize çalmadı, bana çaldı. Nereden biliyorsun? Asıl sen nereden biliyorsun? Bana çaldı diyorum size. Hayır, bana.
Hayır bana.
Sana değil, sadece bana ya. Bana çaldı tamam mı?
Ya bana çaldı diyorum size.
Bana çalıyor. Ya siz kafayı mı yediniz ya?
Yiyin birbirinizi yiyin.
Ben ikinizden de güzelim.
Akşama kadar
Bana çaldı.
Ya saçmalamayın.
birbirinizi yiyin.
Zaten okulu birbirine kattın, sınıfa girmene asla izin vermem.
Ya bak bir günlüğüne insan oldum. Bırak yani ben artık bunun tadını çıkarayım. Kafama göre takılayım ya.
Ya senin derdin benim başım belaya sokmak mı? Ya şimdi halamlar evde nasıl telaşlanmışlardır senin için?
Oo ben o işi çoktan hallettim.
Nasıl hallettin?
Şekil olarak yani. Arkadaşlar öncelikle hepinizi doğru seçim yaptığınız için kutluyorum. Takdir edersiniz ki dünyayı ele geçirmek hiç de kolay bir şey değil. Ama formülü bende. Bize kimse engel olamaz.
Olamaz.
Bize kimse engel olamaz. Dünyayı ele geçirmeye bu okuldan başlayacağız. İlk hedefimiz okul. Fikri olan?
Ben diyorum ki Müdür Dilaver'i 21. yüzyılın en etkili silahıyla etkisiz hale getirelim.
Neymiş o?
Dedikodu. Hemen okulda Müdür Dilaver'le ilgili abuk sabuk dedikodular yayalım. Mesela klimanın uzaktan kumandasını mikrofon gibi tutup şarkı söylediği gibi. Ya da masanın altına sakladığı televizyondan her sabah kadın programları seyrettiği gibi.
Güzel, bu çok güzel. Biraz uçuk ama etkili. Gidin hemen yayın. Hadi durmayın çabuk. Evet arkadaşlar, operasyon düğmesine basmış bulunmaktayız. Bastık.
Cenk.
Hocam?
Evladım o kafandaki ne öyle?
Kafam üşümüş de bir tek bunu bulabildim takacak.
Masanın üstünde ne işi var yavrum?
Sel tatbikatı.
<laughs> Tabii.
Yükseğe çıktık, korunuyorduk. Selden.
Sel.
İşte şimdi bittin sen.
Fethi, Naci koşun yakalayın.
Ne oluyor oğlum, niye?
Hocam ne?
Ne ya?
<laughs> Elim sende.
Aa evet.
Elim sende oynuyoruz.
Kaç, ben yakalayacağım seni.
Kaç, kaç.
Hadi.
<laughs> Kaç kaç.
Ay, şakacı.
Koş koş.
Ay.
Aa bir dakika. Tabii ya. Üçüncü dilek kuponumu ikinciyi iptal etmek için kullanabilirim. Doğru eve.
Orada bak.
Müdür Dilaver odasında gizlice sabah yayınlanan kadın programlarını izliyor.
Şarkıları da eşlik ediyormuş.
Hem de klimanın uzaktan kumandasını mikrofon gibi tutarak. Hadi git şimdi bunu herkese yay. Müdür Dilaver odasında sabah yayınlanan kadın programlarını izliyor. Git şimdi bunu herkese yay.
Çekilin önümden, çekilin!
Artık bunun karşılığında Mısır'ın yanında bir ülkeyi daha hak ettim.
Ya bırakın beni ya!
Hiç karşı koyma. Seni Cenk abi bekliyor.
Bırakın o kızı. Ne o? Yeni patronunuz sizi savunmasız genç kızları kovalayın diye mi kullanıyor? Bunun için mi beni sattınız he?
Vallahi ben Bosna için sattım.
Ben de Hersek için.
Tabii biz de yersek. Rahat bırakın Ayşegül Hanım'ı.
Olmaz. Bırakamayız. Padişah 1. Cenk'in kesin emri var.
Ona deyin ki Şeyhülislam Toygar Efendi'nin fetvasına göre ikinci bir emre kadar onun bütün emirleri askıya alınmıştır. Sizin içiniz rahat olsun Ayşegül Hanım. Ben buradayken size kimse dokunamaz. Hatta yalnız olsam bile. Buna asla izin vermem. Şimdi siz gidin. Ben onları oyalarım. Şimdi Ayşegül Hanım peşinden gitmek isteyen önce beni geçmek zorunda.
Bizden günah gitti Toygar abi.
Yok, benim için bu fedakarlığı yapan birine yardım etmezsem olmaz.
Dur abi. Acı bize.
Senin gücünün farkına varamadık.
Bosna, Hersek umurumuzda değil.
Önce bunu hak etmeniz lazım.
Ne gerekiyorsa yaparız. Yeter ki sen iste.
Neyse o zaman size bir şans daha verebilirim sanırım. Ayşegül Hanım, siz hala burada mısınız? Bana ilk defa gülümsedi. <clears throat> Evet. Ne diyorduk? Takip edin beni.
Ah ah Ayşegül sorma. Duman tek kelime etmiyor.
Sana öyle geliyor.
Ne?
Heh, işte burada. Evet, nihayet dumandan kurtuluyoruz. Şimdi geçen dileğim iptal olsun ve Duman yeniden kedi olsun. Niye kaybolmadı bu kupon? Üf, ya niye gerçekleşmiyor ki sanki dileğim? Üf. Ya nerede yanlışlık yapıyorum acaba? Ya ne zaman istemesem bu Can denen çocuk yanımda biter. Ama şimdi ona çok ihtiyacım var ama ortalıkta yok. Ya keşke çıkıp gelse. Can?
Emrindeyim sevgili nişanlım.
Ya sana bir şey soracağım bu kuponla ilgili. Aa, kupon nerede? Nereye kayboldu?
Üçüncü dileğini diledin gitti tabii ki.
Ya ne zaman diledim? Neye diledim?
Benim çıkıp gelmemi diledin. Keşke çıkıp gelse dedin. İşte geldim. Dileğin kabul oldu.
Ya inanmıyorum sana. Şimdi ben üçüncü dileğimi buna, yani boşa mı harcadım? Ya ne yapacağım ben ya? Hem daha Duman'ın okulu ele geçirmesine mani bile olamadım. Ayrıca fizik dersini de kaçırmak üzereyim.
Ondan o kadar emin olma.
Evet Ayşegül'cüğüm, söyle bakalım. Dumanı kim insan kılığına soktu?
Şimdi şöyle, mantık olarak Can. Ama hani Can'mış bir başkasıymış ne önemi var ki? Şöyle bir gerçek var ki şu an Duman kendi halinde okulda takılıyor.
Öyle mi canım? Görelim bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk hedefimiz Akdeniz. Akdeniz'den Cebeli Tarık, Cebeli Tarık'tan Atlas Okyanusu, oradan Panama, Panama'dan da Büyük Okyanus. Var mı anlaşılmadık bir şey?
Yok.
<laughs> Tabii ki yok.
Yok tabii yok.
Dünyayı ele geçireceğiz. Birlikten kuvvet doğar. Değil mi?
Aa, aferin bak gördünüz mü dediğim gibi okulda takılıyor. Hem bu okula ilk gidişi ama kostümlü bir oyunda başrolü kapmış bile. Vallahi helal olsun yetenekli çocuk.
Şimdi bu nasıl oluyor da Can'ın suçu oluyor? Mantık olarak.
Şimdi şöyle oluyor <laughs> sevgili Ferit enişteciğim.
Yalakalık yapma kız. Hiç hoşlanmam.
Peki Sayın Ferit Bey, şimdi bu Can denen çocuk bana 3 tane dilek kuponu verdi. Yani ben aslında hiç istemedim. Yani alsam da zaten 3 tane elbise dileyecektim. Derken ya işte böyle. <laughs>
Öyle mi? Madem öyle, işte böyle canım. Gereği düşünüldü. Ayşegül'ün Duman'ın yerine 120 yıl kedi olarak yaşamasına.
Ne?
<laughs>